Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hanımlar, bugün şöyle güzel, kolay bir e, model anlatacağım. Modelimiz iki beş iki altı olarak gidecek hanımlar. E, hemen ben şişime, üç numaralı şişime Süper Lana Klasik'le ilmeklerimi atacağım. E, atarken de nasıl, kaç ilmekle gidecek onu anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim deyip üç numara şişime ilmeklerimi atıyorum. iki buraya kenar kısmına bir iki üç dört beş düz ilmek, bir iki ters ilmek, bir iki üç dört beş altı ilmek modele, bir iki ters, bir iki üç dört beş altı ilmek modele, bir iki bir iki üç dört beş ilmek de kenara. Bakın şu şekilde iki dört beş iki iki üç üç daha altı iki iki dört beş iki iki dört altı iki de kenara. Ben lastik yapmadan hemen lastiksiz modelimi anlatacağım hanımlar. Çok kolay, çok güzel bir model. Pratikte bir model. Örmesi de zevkli bir model. Şöyle hemen ters olarak ilmeğimi alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. bir iki üç dört beş iki ters, bir iki üç dört beş altı iki ters, bir iki üç dört beş iki ters. Her model arası iki ters. bir iki üç dört beş altı. Tekrar iki ters. Arka yüzünden de terslerimiz ters, düzlerimiz düz. altı ters, iki düz, beş ters. Hep arka yüzü bu şekilde gidecek. Ön yüzünde modelimi oluşturacağım. Ön yüzüne geldiğimde tekrar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Tersle başlıyorum. Şimdi bir beşli olanlarda model oluşturacağız. Hemen bir tane aldım. Şöyle ikili bir kesim yapıyorum. Bir ördükten sonra sağa doğru kestim. Bir arttırıyorum. iki düz. Bakın. Şimdi e, bu altılıları oluşturmuyoruz. Bu üçüncü sıramız. Bir düz ördüm. Şöyle çevirdim. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Arttırdım. İki düzüm örüyorum. İki ters. Altı düzümü de örüyorum. Onları iki kesimden sonra oluşturacağız. Arka yönden de tekrar altı ters, beş ters, iki düz olarak gidiyor. iki düz, bir, iki, üç, dört, beş ters, iki düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı ters, iki düz, bir, iki, üç, dört, beş ters, iki düz. Ön yüzüne geldiğimde tekrar iki ters, bir tersimi ördüm. Şimdi bir, iki ilmeğimi ördüm. Şurayı şu şekilde bakın, şu kesimi yapıyoruz. Burada üçlü bir e, artırma olacak. Şöyle yapıyoruz. Üçünü bir kapatıyorum. Şu ikisini bir kapattım. Bir aldım, bir ördüm. Bir aldım, ikisini bir kapatıyorum. Ajurlu bir ajurlarını yapıyorum. Altı ilmeğimi örüyorum. Bunları bir dahakine şekillendireceğiz.
Tekrar bakın bu beşliğe geldiğimizde arttırdığımız yerde şöyle sağa doğru bir kesim yaptım. Başına doladım, bir ördüm, başına doladım, sola doğru kesim yaptım. Bir tane bu modelden katıyorsunuz, bir tane de burgu olan modelden katıyorsunuz. Bu altılıda. Ne yapacaksanız yelek, hırka, süveter, bluz, hepsine gider bir model. Çok amaçlı güzel bir model. Şal da yapabilirsiniz, kare şal. Hepsi arka yönden terslerimiz ters, düzlerimiz düz. Ön yüzüne geldiğimizde bakın şimdi hiçbir arttırma işlemi yapmıyoruz. Kesme işlemi de yapmıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ördüm. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki tersimi ördüm. Şimdi burada işlem burada yapacağız. Burada bitince buraya. Şuradan bir ilmeğimi, üçüncü ilmeğimi öne kaydırıyorum. Şu arkadan alıyorum ilmeklerimi ön yüzünden bu tarafa. üç ilmeğimi örüyorum. Şimdi şu ilmeğimi örmeden şöyle tutuyorum. iki ilmeğimi örüyorum. Şu ilmeğimi de bu tarafa alıp örüyorum. Bakın şu şekilde bir burgu yaptık. Tekrar iki ters, beş düz, iki ters. Şimdi şu ilmeğimizi, üçüncü ilmeğimizi tekrar ön kısma alıyoruz başa. Onu ördük. İki ilmeğimi de örüyorum. En güzel bunu yer değiştirmektense bunu tutuyorum şöyle elimle. Bir örüyorum, iki örüyorum. Üçüncüyü de şu şekilde alıyorum. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Dediğim gibi çok kolay, pratik bir model. Şimdi arka yönünden de tekrar terslerimiz ters, düzlerimiz düz.
Sıra başına kadar geldiğimde tekrar ön yüzünden kesmelerimize başlayacağız. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu ters ilmeğimi örüyorum. Aynı şekilde kesim yapıyoruz gene. Bir ördüm. Şöyle çeviriyorum. İkisini bir kapatıyorum. Ajurumu aldım. İki düzüm ördüm. Tekrar iki ters. Bunları da örüyorum. Altı düz. Kesme işlemi bittikten sonra bunları oluşturuyoruz. Bir düz ördüm. Bakın iki düzümü çevirip kestim. Başına doladım. İki düzüm ördüm. Burayı bir, bir kere daha anlatayım. Çok kolay bir model. Bakın bu şekilde. Hemen arka yüzüne geldiğimde tersimi ters yapıyorum. Düzümü düz, ön yüzüne kadar geliyorum. Ön yüzüne geldim. Tekrar ilmeklerimi çeviriyorum. Beşli düz olanı arttırdım. Al, ördüm, arttırdım. Tekrar kestim. Bakın. İki tersimi örüyorum. Tekrar bunları da altı düzümü örüyorum. İki ilmeğimi çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim. Başını aldım bir düz, başını aldım iki kes. Tekrar alt ilmeğim düz. Arka yüzünden de terslerim ters, düzlerimi düz örüyorum. Şimdi hiçbir kesim işlemi, artırma işlemi yok. Düz örüyorum.
Buraya geldiğimde tekrar modelimi şu üçlüleri oluşturuyorum. Modelimiz hepsi bu şekilde gidiyor hanımlar. Tekrar şu ilmeğimi tutuyorum. İki ilmeğimi örüyorum. Bunu da başa alıyorum. Onu da örüyorum. Düz bir şekilde. Şimdi ön yüzünden tekrar modelimizi oluşturuyoruz. Düz örüyorum. beş ilmeğimi tekrar ters. Şu üçüncü ilmeğimi de başa alıyorum. Aldım. Üçünü bir ördüm. Şunu da elimle tutuyorum. Ördüm. Bunu da başa alıyorum. Onu da ördüm. Hepsi bu şekilde hanımlar modelimizin. Artık bu şekilde devam edeceksiniz. Fazla da anlatmama gerek yok. Ee, kremi de bu şekilde gitti. İkisi de çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Arka kısmı da bu şekilde. Çok kolay, pratik bir model. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlarınız olsun inşallah. Allah bereket, bereket versin evlerinize, hanelerinize. Hoşça kalın.